Evet, herkese günaydın. Şimdi Sivas'ta ilk günümüz. Şu anda görmüş olduğunuz yer KYK Yurdu. Burada ücretsiz konaklayabiliyorum. Nasıl mı? Şöyle, eğer ki 30 yaşını aşmadıysanız 5 gün burada konaklayabilirsiniz. Seyahat sever 2025 olarak araştırdığınızda zaten gerekli bilgileri sayfada göreceksiniz. Şimdi yurttan çıkışa hazırlanıyoruz ve ilk durağımız olan Eğri Köprü'ye doğru yürüyoruz. Görmüş olduğunuz yer Eğri Köprü. Burası Selçuklular zamanında yapılan bir köprü. Şimdi etrafı dolaşıyoruz. Şimdi köprünün üzerinden geçip karşı tarafa yol alıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi her açıdan çekmeye çalışıyorum. Bu ön tarafı. Aslında o kadar çok güzel ki görmüş olduğunuz nehir. Ve bu nehir Kızılırmak deltasına ulaşıyor. Şimdi görüyorsunuz. Ve ben yine dayanamayıp tabii ki buraları fotoğraflıyorum. Şimdi ikinci durağımız olan Gök Medrese'ye doğru yürümeye başladık. Burası merkezde bulunuyor. Şöyle etrafı iyice bir kolaçan ettik. Ardından giriş kapısına doğru ilerlemeye devam ediyorum. Hava çok sıcak ve bu yüzden başıma güneş geçmesin diye hızlıca ilerliyorum. Ve kapısındayız şu anda. Gök Medrese'den içeriye doğru ilerliyoruz. Hava çok sıcak ve bu yüzden hızlıca içeriye doğru giriş yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burası giriş kapısı. Burada birkaç bilgiler yer alıyor. İşte müzenin gezi şeması ile alakalı. Birinci katta ne var, ikinci katta ne var gibisinden. Burayı gezerken aklıma Topkapı Sarayı geldi. Topkapı Sarayı'ndaki düzen gibi odalara ayrılıyordu. İlk baştan başlayarak tüm odaları dolaşmaya başladım. Şimdi ilk durağımız abdest alınan yer. Buraya doğru yol alıyoruz. Buradan çıkıyoruz ve hızlıca diğer odaları gezmeye başlıyoruz.
Odalardan birinde gezerken birine denk geliyorum ve beni çekmelerini rica ediyorum. Odaları gezerken denk geldiğim şu ahşap işlemelerine bir bakar mısınız? O kadar çok detaylı ki şu anda böyle bir detaylı işler yapmak hem çok zor hem çok vakit alan bir şey. Burayı da gezdikten sonra Gök Medrese'den çıkışa doğru ilerlemeye başladık. Sırada 3. rotada bulunan merkezdeki Ulu Cami'ye geldik. Buradaki Ulu Cami'ye çok fazla giremedim çünkü namaz vaktiydi ve ben insanlara engel olmak istemedim. Şimdi Ulu Cami'nin arka sokağından çarşıya doğru ilerlemeye başladık ve buradaki sokakları gezmeye başlıyoruz. Haritadan baktım ve Taşhan diye bir yer gördüm ve oraya doğru ilerledik ve kapısından içeriye doğru yürüyoruz. Burada her şey mevcut. Yani kapalı çarşı gibi düşünebilirsiniz. Yeme içme yerleri mevcut ama tabii ki de daha küçük bir yer.
Taşhan'ı gezdikten sonra arka kapısından çıkıp meydana doğru yürüyoruz. Bu meydanda Sivas Kongresi'nin olduğu yer var. Sivas Kongresi'nin hemen arkasında bir müze denk geliyor. Bu müze Şehir Müzesi diye biliniyor. Burada Sivas'la alakalı her şeye ulaşabilirsiniz. Ufakça bu müzeyi turluyoruz. Müzede bir yer beni çok etkiledi. O da bu sokak oyunlarının oynandığı yer. Eskiden ne kadar çok oynardık bilirsiniz. İp atlamaca, seksek oynama, saklambaç. Fakat şu anda bu oyunlar hiç oynanmıyor bile. Peki ya bu görmüş olduğunuz arabaların güzelliği? Bu alanı görünce gerçekten de çok güzel bir çocukluk geçirdiğimi düşünenlerdenim. Peki ya sizler de öyle düşünmüyor musunuz? Şimdi fotoğraf bölümüne denk geldim ve burada fotoğraf çeken adamı görüyorsunuz. Kendimi orada bir hayal ettim. Dedim ki eskiden bir fotoğrafçı olsam acaba nasıl çekimler yapardım? Ama inanıyorum ki yine hani belgesel konulu fotoğraflar çekebilirdim bence.
Evet, şimdi Çifte
Minareli Medrese'ye geldik. Ön kısma doğru geldim. Burada giriş kapısı mevcut. Ön tarafında da bir han mevcut. Bu hanın içinde hediyelik eşyalar satılıyor ve biraz yürüdükten sonra insanların dinlendikleri bir yere çıkıyor. Burada kafeler mevcut. İstediğiniz her şeyi bulabilirsiniz. Oraya bir göz atıyorum. Çok fazla dolanmadan geriye dönüyorum. Handan çıktık ve etrafı detaylı bir şekilde çekmeye başlıyorum. Birazcık ilerledikten sonra ileride hat sanatlarıyla uğraşan birine denk geliyorum. Bununla biraz sohbet ediyorum. Ve ikinci gündeyiz. Şu anda görmüş olduğunuz yer Sivas'ın Zara ilçesindeki merkez. Burada bir saat kulesini gördük. Ardından görmek istediğim parka gittik. Ve sonrasında en çok merak ettiğim Tödürge Gölü'ne doğru yol almaya başlıyoruz. Ve geldik. Şu anda E5 yolunda indim ve göle doğru yürümeye başlıyorum. Buralar çok sessiz ve sakin ve birazcık da tabii ki de ürkütücü. Şu anda hiç kimse burada yok ve ben tek başımayım. Gölün ön tarafına doğru yürüyorum ve burada birkaç çekim yapıyorum. Tabii yine dayanamıyoruz ve kadraja ben giriyorum. Buralar çok kurumuş ve yürümekte zorlandım. Fakat bu benim için bir engel değildi.
Evet, şu anda Tödürge'deyiz. Tödürge Gölü'nün önünde.
Gölün girişinde biraz durduktan sonra gözlemevine doğru yürümeye başlıyoruz. Gözlemevinin içerisine doğru yürüdük. Merdivenlerden yukarıya doğru çıkıyorum. Burası iki katlı. Giriş katta daha çok pencere bulunuyor. Görüyor musunuz şu manzaraları ne kadar güzel.
Manzarayı da izledikten hemen sonra bir üst kata geçiyoruz. Bu katta çok güzel bir manzaraya eşlik ediyoruz. Bu Tödürge Gölü'nün arka kısmında olan küçük gölet. Yine dayanamayıp ekrana girdik. Şimdi dört tarafı dikkatli bir şekilde inceliyorum ve daha sonrasında sizlere gösteriyorum. O kadar çok hava sıcaktı ki orada sadece bir yarım saat durmuşumdur muhtemelen. Yandım, kavruldum ama yine de vazgeçmedik bu sevdadan. Şimdi bence bu kadar manzara yeter. Şimdi Tödürge Gölü'nün çıkışına doğru yürüyoruz. Yürürken arkamda kalan o manzarayı son kez sizlerle paylaşmak istedim. Ve şimdi minibüsün geleceği yola doğru yürüyorum.
Olduğunuz gibi gölete geldik. Şu an ben minibüs bekliyorum. Zara'da bir minibüsçüyle konuştum. Beni buradan alacaklar. Olmadı tabii ki de otostop çekerdim zaten. Bakalım, şu anda beklemedeyiz.
Ve dönüş yolundayız. Ve Sivas'ta son gün. Aslında Sivas'ta değiliz. Burası Darende, yani Malatya'ya bağlı bir yer. Görmüş olduğunuz yerde Somoncu Baba Türbesi var. Burada herkes ziyaretlerini yapıyor ve Tohma Kanyonu mevcut. Kanyonun suları dağlardan geliyor. Burada dinlenme alanları mevcut. Şimdi bu görmüş olduğunuz yerden hemen sola doğru sapıyoruz ve dümdüz ilerliyoruz. Hemen bir köprü bulduk. Köprünün üzerinden diğer tarafa geçmeye çalışıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi suyun uzunluğu çok fazla büyük. Hemen ileride değirmen tarzı bir yere denk geliyorum. Burası oldukça hoş tasarlanmış.
Ve biraz oturuyoruz. Bu suyun tadını çıkartıyoruz. Yanıma atıştırmalık bir şeyler almıştım. Onları hem yiyorum, hem suyun tadını çıkarıyorum, hem de biraz keyifçilik yapıyorum. Suyun kaynağına henüz gelememiş olsam da en azından bu şelaleyi görmüş oldum. Ve Sivas için dönüş vakti.